Kıymetli Mutlu Et, Mutlu Ol Derneği hayır sahipleri, Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim tırnağınıza taş değdirmesin. Her türlü kazadan beladan sizleri muhafaza eylesin. Afrika'dayız. Burada ilim talebeleri, medresede okuyan kardeşlerimize sizin göndermiş olduğunuz unları bugün burada bırakıyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Bu un dağıtımında bize destek veren İlknur Büyük Kocabaş. Allah'ım sizden razı olsun inşallah. Rabbim tırnağınıza taş değdirmesin. Bu unlar hepsi yemekhaneye gidiyor. Burada bu talebelere en az bir hafta yemek olacak inşallah bu unlar. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Şu an görüyorsunuz mutfağa bırakıyorlar. Burada inşallah Rahman bir hafta boyunca bu unları yiyecekler. Allah'ım sizlerden razı olsun. Rabbim dünya ahiret işinizi kolay eylesin. Afrika'dan sizlere özel selam ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.